Aysel Hanım.
Efendim.
Ulan üçünüz de aynı yerde nasıl oluyor?
Üçü nasıl aynı yerde oluyor?
Yani ikisinden yol ya.
Üçü nasıl aynı yerde olabiliyor biliyor musun? Tabağa koyuyorsun, üçü bir yerde olabiliyor yani.
Tamam orada oluyor, iki tane böyle hamur olmuyor aynı yerde.
İki tane hamur dediğinizde, iki tane hamur dediğinizde biri kıymalı, biri çok hafif bir hamur.
Bu da hamur, o da hamur. Ya hamurdur ikisinde böyle ki.
Ama ikisi de börek ya.
Niye ikisini de aynı yaptı? Aynı getirdi?
Ya niye ikisini aynı yaptım? Ben böyle uyumu daha uygun gördüğüm için.
Ama ben görmedim.
Ha. O zaman bizimki de aynı. Aynı, bizim de aynı.
Ben görmedim.
O da içli köfte, o da çiğ köfte.
Hani
Aynı oluyor, değil mi?
Ama o uyum farklı bir uyum, benimki farklı bir uyum.
Hiç bile. Bu da aynı, aynı.
Senin ama her şeyinde Sufiye Hanım hep senin baştan sonuna kadar hep etti.
Aynı canım. Efendim.
her şeyi beğendi ya, kankası ya.
Kanka mı?
Ne kankam be?
Ne
Her
Aa,
alakası var?
şekilde o ne veriyorsa bu da o aynısını veriyor. O ne veriyorsa bu da aynısını veriyor.
belki daha az vereceğim, belki daha fazla vereceğim. Ne biliyorsun?
E tabii sen bugün fazla verebilirsin yani.
Hayır yani. Nereden kankam oluyor?
Küçükleri bize verdin ya, büyükler duruyor.
Bilmem, tanımam. Hayır yani bak dedim ya içi biraz çiğ. Biraz daha pişmesi gerekiyordu.
Her şeyi nasıl beğendin Allah aşkına?
Börek güzel değil miydi?
Nasıl beğendin?
Börek güzel değil miydi?
Beğendin mi?
Evet ben böreği beğendim.
Sadece o şey börek tadı güzeldi.
E tamam.
Kıymayla yapmış ya.
E tamam.
Kıyma içinde güzel duruyor.
Böreği beğendim
Ama
Kıyma içinde güzel duruyor diye bir şey.
ben.
yani tamam da börek börek böreğin yanında börek böreğin yanında pilav.
Hayır. Allah Allah. Zaten uyumsuzluğunu söyledik.
Beğendin mi?
Ama böreğini beğendim.
Pişmemiş pirince dedin ki ben dolmayı beğendim.
Hayır ben kabağı yedim ama dedim pilavı biraz daha pişmeliymiş.
Miyase Hanım.
Rengi çok siyah olduğu için beğenmeyecekler herhalde diyor.
Miyase Hanım.
Buyurun.
Kankaymış.
Ben
Avcı böreği güzel
Neden kankaymış?
size söyleyeyim.
oldu diyorsun. İçinde kıyma vardı.
Avcı böreği ya tamam avcı böreğini yapabilirdin ama başka bir şeyin yanında getirebilirdin.
O yüzden güzel oldu diyorsun. Ama yok Saniye Hanım'a dediniz ki
Ana yemeğin yanında da getirebilirdin onu.
ben konuşabilir miyim izin verirseniz?
Tabii ki.
Saniye Hanım'a dediniz ki avcı böreğinin içinde kıyma vardı, haliyle güzel olacaktı dediniz az önce.
Buyurun. Evet. Tabii.
Ama onun normal kıymayı koymadık içine, farkındaysan kıymaya bir lezzet katarak koyduğumuz için o börek bence güzel oldu. Değil mi? Bu şekilde sunalım. Yani sadece kıymayı koyup da börek güzel oldu değil.
Yani emek etmeden yemek olmuyormuş zaten. Hani o emeği yaparsın da emeğin karşılığını da verirsin. Değil mi?
Evet.
Siz nasıl diyorsunuz ya bizimki çok güzel olmuş da siz niye beğenmiyorsunuz? Ben sadece onu demiyorum. Ben sana diyorum ki uyumsuz bir yemek getirmişsin. Ya bu şeyin yanında mesela onun pilavın yanına başka bir şey sebze koyabilirsin. İki böreği neden koydun?
Ben böyle yakıştırdım, böyle hazırladım.
O zaman sen öyle
Afiyet şeker olsun hepimize.
Sufiye Hanım da dedi ya bana siz anlaşmalısınız.
yapmışsın.
Sen de kanka diyorsun.
Evet.
Biz senden artık kanka olalım be bu yarışmadan sonra.
Evet, anlaşmalısınız.
<laughs> Madem söylediler diyorsunuz, boşa
Gel olalım ya.
Madem kanka
Ay evet.
gitmesin.
Ama anlaşın, boşa gitmesin.
yapıştırdılar bizi.
Ya
Değil mi?
Evet, evet, doğru.
bu konuya
Yani.
Doğru.
nereden vardığınızı öğrenebilir miyim?
Anlaşın, boşa gitmesin. Hı?
Miyase Hanım, Saniye Hanım'la biz kanka olduğumuzda nereden
Anlaşın boşa gitmesin işte. Buyurun.
Yani
vardım bu konuya onu anlayamadım.
nereden kanaat getirdin?
Vallahi ben nereden varayım?
Ama aynı puanı aynı veriyorsunuz.
Aynı puanı verdiğiniz için.
Ama bizim kanka
Sen 5 veriyorsun, o 5 veriyor. Sen 4 veriyorsun, o 4 veriyor. Anlaşmalı mı gibi yapmışsınız.
ama şimdi bizim
Ben beyime bile eve gittim, beyime aynısını söyledim.
Aa.
Vallahi benim tansiyonum yükseldi o gün.
Anlaşmışlar mı dedin?
İnan ki
Bak bak.
bu masada daha bile tansiyon
şekerim yükseldi.
Şeker,
şeker
Vallahi billahi.
tansiyon.
yükselten kadınlar olduk.
Hayır var vallahi ben de. İnan ki şimdi seninle konuşuyorum ama ellerim ayağım titriyor.
Niye?
Öyle sinirlendim, öyle oluyor.
Vallahi kendine güvenmeyen buraya gelmesin ablacığım.
Ama neden sinirleniyorsun?
Öyle oldu. Zaten ben evet öyle oldu.
Yani
Doğru söylüyorsun.
kendine güvenmeyen gelmesin.
Evet doğru söylüyorsun.
Yok şekeri çıkıyor, yok tansiyonu çıkıyor.
Evet ama hastayız.
Ne yapalım biz? Sizin şekeriniz, tansiyonunuz çıkmasın diye biz 10-10 mu verelim size?
Ama hayır biz sana 10 de ver demiyorum.
Ne yapalım?
Ya güzel söyledi ha.
Haklıya haklıya vereceksin.
Neyi hak ettiyseniz biz onu verdik size.
Evet hak, hiç bile hak vermediniz.
Evet. Hakkınızı verdik.
Sen, tamam sen öyle diyorsan öyle olur.
Bugün de bu neyi hak ederse onu vereceğiz.
Tamam sen öyle diyorsan öyle diyor. Senin dediğin doğru olsun.
Anlaşmalıydı, kankaydı.
Kankan demedim ben.
Ya hayır.
Ben o kadıncağızı tanımam bilmem.
Hiç bilmeyiz.
O beni tanımaz bilmez.
Biri Arnavutköy, biri Sultanbeyli.
Nerede kankayız?
Yani buluşma çatışma.
Biri Anadolu yakası, biri Avrupa yakası.
Yani.
Benim kimseye borcum yok. Kimseyle de kanka olmaya niyetim yok. Zaten burada bir günümüz kaldı. Ondan sonra nerede göreceğiz birbirimizi? Süpiye Hanım laf ola torba dola hesabı konuşup da konuşuyor. Başka bir şey yok yani.
Mor lahana püresi, üzerine de birazcık limon sıkacağım. Yoğurt ve mayonez kullandım. Bu yemek. Olayımız yemek. Yemeği yiyeceksiniz, yemeğe not vereceksiniz. Yani tabii ki kimse siz 6 verdiniz diye size 6 vermek zorunda değil. Ya da 4 verdi siz de ver. Ama öyle bir duruma getiriyorsunuz ki olayları. Yani artık bu göze göz dişe diş oluyor. Efendime söyleyeyim aman benim üstüme gelmeyin bilmem ne. Yani şimdi herkesin bir rahatsızlığı var teyzeciğim. Ona bakarsan ne yapabiliriz yani buna, keşke elimizden gelse, sihirli bir değneğimiz olsa da herkes çok sağlıklı olsa, keşke öyle bir gücümüz olsa da şu koronayı def etsek başımızdan.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum? Yani o kadar zor bir süreçten geçiyoruz ki dünya ve ülke olarak. Yani yatıp kalkıp şükredeceğiz. Bu bir televizyon programı, biz bir eğlence programıyız.
Bin kere şükür. Bin kere şükür. Bin kere şükür.
Burada 5 gün geliyorsunuz, bir şekilde bazı şeyleri kapının arkasında bırakmamız gerekiyor. Naçizane fikrim, kusura bakmayın. Buyurun yemeklerinizi yiyin lütfen.
Onu yemem, bunu yemem, tatmak zorundasın. Biz de doyası yemiyoruz ama tadıyoruz yani. Mecburen yiyeceğiz. Ben tatlıyı sevmiyorum ama mecbur tadıyorum. Sanki burası klinik, hastane gibi. Biri geliyor tansiyonum çıktı, öteki geliyor benim şekerim çıktı. Yani artık gına geldi bize. O zaman katılmayacaksın. Duygu sömürüsü yapıyorlar kesinlikle.
Bence doğru yapıyor. Gelini koruyor yani. Herkes kendi gelinini koruyor. O da kendi gelinini koruyor. Eğlenmeye gelmedi herhalde orada. Geldi, puanları alacak, gelini koruyacak.
Nasipse alacak onu.
Kayınvalidem maydanoz hiç sevmez. Onun için anneme maydanozsuz yaptım. O yüzden ayrı yaptım.
Bunu kesebilsek yiyeceğiz de.
Bıçaklar da yeniydi aslında ama.
Hı hı.
Kesemiyor musunuz? Kesilmiyor mu?
Kestin mi?
Kestim ben yedim.
Kestin mi?
Tabağımı mı göstereyim size?
Bir daha kes bakayım. Bir daha kes. Biraz kes bakayım.
Nereden keseyim yani size?
Hı.
Aha.
Kesebildin mi?
Evet.
Ne oldu Aysel Hanım? Kesemiyor musun?
Ya Zuhal Hanım aslında bu şey fırını kapattık yine.
Hı.
Meğersem kapanmamış fırın.
Eyvah.
Evet, onun biraz şeyine uğradık aslında.
Kim kapattığını düşünmüş?
Ben gittim, kapattığımı düşündüm. Kapattım biliyorum yani. Ama tekrar giyinip geldikten sonra baktım fırından koku geliyor. Allah Allah diyorum.
Au.
Nasıl olur bu? Açtım, fırın çalışıyormuş maalesef yani. Yani burada da bir şey savunamayacağım.
Anladım. Teşekkürler.
Kankacığım ben beğenmedim.
<laughs> Sağ ol canım. Diyor ya kankasınız diye.
Ya zaten bunu küçük bir kaba koyup da getirebilirdi. Şeyin yanına, böreğin yanına hepsi böreğe bulaşmış.
Tabağımız boş gözükmesin diye yine koyduk Miyase Hanım.
İşte sunum da önemli. Dünkü sunumlara baktığın zaman bu sunum nasıl oluyor? Bir önceki bayanın sunumu nasıldı?
Ya şimdi onun o...
Haydarya'yı nereye koymuştu?
Tamam.
Güzeldi sunumları.
Sunum nasıldı?
Sunumu güzeldi.
Bak, güzel kardeşim, sunum önemli.
Bak şimdi onun sunumunu sevmiyorum. Tamam bizim de sunumumuz gayet güzel.
Anladın mı? Siz dünkü sunuma puan vermediniz.
Neyi var? Neyine vermedik ya?
Kızcağız ayrı ayrı koydu getirdi. Hiç birisi birisine bulaştı mı?
Bu da bulaşmadı.
Bir tabağa, aynı tabağa koydu mu?
Neresi? Ya bu tabakta çok çeşit yok ki.
Peki bu ne bu?
Zaten iki çeşit var. Yani bunun ne birbirine karışacak 10 çeşit bir menü yok burada ki. İçli köftesi, çiğ köftesi, o su bu su mu var?
Savunma, hiç savunma.
Neyini savunmayacağım?
Abu abu abu.
Arkasından tabii ki yani neyi savunmayacağım?
Neyin arkasındasın? Bu taş gibi şeyin, böreğin arkasında iki börek geldi, bu üçüncü börek.
O sonuçta taş değil, bir nimet o yani.
Bu lahananın içine yoğurt bulamış o kadar. Ne koydu bunun içine? Ne koydu?
Lahana ile rendeledim. Yoğurt, mayonez, tuz, çok az da limon sıktım diyor.
Ha. Evet, neden püre yazdı? Püre yazdım.
Ha evet, lahana püresi diye geçiyordu değil mi menüde?
Evet, lahana püresi. Neden bunun şeyi yaptım? Mor lahana ile yoğurt.
Ha, rendelemiş.
Tarifinde böyle yazıyor diyor. Rendeliyorsunuz yoğurt, mayonez, tuz ve birazcık beklettikten sonra limonunu sıkıp öyle servis ediyorsunuz diyor.
Hmm. Ben de lahana püresi deyince başka bir şey bekledim. Çünkü hani bu mor lahana salatası diye getiriyorlar.
Yani onu lahanayı böyle lahana mor aynen.
Evet, hep böyle oluyor yani hani rendeli.
Mor lahana değil ki, lahana püresi farklı.
Püre deyince ben de daha püre kıvamı bir şey.
Zuhal Hanım böyle karalahana püresi diye geçiyor. Ben internette baktım.
Öyle mi?
İşte kara
Hmm.
Salatası da geçiyor, püre olarak da geçiyor.
lahana püresi olarak geçiyor. Ben de biliyorum.
Anladım, anladım.
O yüzden hani püre olarak kullandık ismini.
Şey mor lahana, mor lahana salatası diye geçiyor.
Evet, mor lahana, evet. Mor lahana, evet.
Püre deyince ben de püre kıvamında hani bayağı bir blenderdan
Püre nasıl?
Patates
Patates püresi tarzı,
falan.
blenderı gibi.
evet.
Evet, patates püresi gibi yapacak
Aynen aynen.
Yok, öyle olmuyor işte.
zannettim ben.
Püre öyle oluyor ama.
Ama bu, gidince eve araştır.
Bu şekilde değilse
Mor lahana püresi değil. Sen yazmışsın ki lahana püresi.
mor lahana püresi diye girebilirsin internete. Ben bunun arkasındayım.
Lahana püresi tamam.
Evet ama bu şekilde. Yani bunu benim değiştirme gibi bir şansım yoktu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.